Hicretin altmış birinci senesi Kerbela. Nasıl bir vahşet biliyor musunuz? Ya Hazreti Hüseyin'i vuruyorlar, kafasını koparıyorlar, dört bin tane at. Üstünden öfkeyle hala parça parça ediyorlar. Üstünden geçiyorlar. Peygamber çocuğunun başını koparıp bir mızrağın ucuna takıp Hüseyin'in rüzgarda uçan saçları, Hazreti Zeynep'in dizlerini döverek çığlıkları. İşte o gün Aşure'mize kan döktüler. Aşure o günden itibaren Hazreti Fatıma'nın ağlayamadığı yerde ağlamaktır bizim için. Aşure, Hazreti Muhammed Mustafa'nın dönüp dönüp öptüğü, bu oğlumu öldürecekler dediği bir acı gündür bizim aşuremiz. Nasıl bir yere çekmiş ki Allah Hüseyin'i? Bakar mısınız öldüğü yerin adına? Kerbela, hem sıkı